Arkadaşlar merhaba. Şimdi pek çoğu için zor bir soru olabilir. Çünkü cümlemiz uzun, uzun cümle olduğunda içinde pek çok bilinmeyen kelime çıkabiliyor ve bazen cümleyi birbirine bağlantılayamıyoruz. Yani cümlenin içindeki bazı durumları birbiriyle ilişkilendiremiyoruz. Ancak daha önceki videolarımda ifade ettiğim gibi bu tür sorular aslında daha kolay. Çünkü cümlenin kendi içinde ipuçları çok net ortaya çıkıyor. Bakın burada between the public good, kamu yararı, and the right of individuals to exercise free will ve bireylerin özgür iradelerini ortaya koyabilmeleri. Yani burada diyor ki bir şey kamuya yararlı olsun yoksa bireysel özgürlüklere mi yararlı olsun? Between and demiş. Şimdi biz kamu yararı ve bireysel özgürlükler arasında ne kurmaya çalışırız? Balance, denge, demonstration, gösteri veya responsibility, sorumluluk, interest, ilgi ve solidarity, kardeşlik. Şimdi hangisini kuracağız? Tabii ki düşündüğümüzde bir denge kurmamız gerekiyor. Bakın cümlenin ön tarafını hiç okumadım bile. Hadi bir de orayı okuyalım. Locke, Hobbes and Rousseau, bu üç yazar bildiğimiz gibi 19. yüzyıl olabilir. Önemli yazarlardan, önemli düşünürlerden. Were concerned in their writings. Buradaki writings hani yazdıkları şeyler, ürünler, işte bunların makaleleri diyebiliriz. With the question of proper. Proper tam, bütün, uygun demektir. Ne diyor? Locke, Hobbes ve Rousseau yazılarında uygun bir dengenin, peki ne? Kamu yararı ve bireysel özgürlükler arasındaki uygun bir denge meselesiyle, burada question soru değildir, evet, meseledir. Uygun bir denge meselesiyle ilgilenmişlerdir. Dolayısıyla cevap balance.